Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba. Bir tane boğma hünkârı dediğimiz kuşlardan geldi arkadaşlar. Bakın burada. Ama yem falan hepsi orada kaldı. İşin kötüsü. Yerde şimdi su var. Kuşlar banyo yaptı. Bakalım gelecek mi kendi kendine. İnsin aşağıya. Hadi oğlum. Bak bak bak. Erkekler ötmeye başlıyor. Kümese girer belki ama bilmiyorum. Ben gidemiyorum o yana şu an. Acele etmeye gerek yok ya. Susamışsa havada sıcak ya. Heh. Hadi gel be. Ayağında marka mı var onun? Arkadaşlar yem almam lazım gidip de nasıl yapacağım bilmiyorum. Şişmiş hayvan uçmaktan ha. Hadi oğlum. Bakalım ne yapacak bilmiyorum. Kalkacak. Yapma. Hadi. Kalkacak. Bence kalkacak. Bekle arkadaşlar. Gel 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 gel. Oğlum gel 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 gel. Yapma yapma yapma. Bak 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 bak. İndir onu, yere indir. Yere indir. Ya sen nasıl bir lanet bir hayvansın ya. Gel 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 gel. İnşallah kalkmazsın. Gel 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 gel. Gel kızım, gel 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 gel. Gel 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 gel. Bakalım aç mı değil mi?
Gel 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 gel. Yanına biraz yem atacağım. Heh. Hadi oğlum. Gel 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 gel. Gel kızım, gel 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 gel. Arkadaşlar şu videoyu duraklatmam lazım diyeceğim. Şuraya ya da sabitleyeceğim, bilmiyorum. İnşallah çekebilir. İdare edin. Gel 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 gel. Gel kızım, gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel kızım, gel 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 gel. Gel gel. Gel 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 gel. Gel kızım, gel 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 gel. Gel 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 gel. Bir tanesi de çıkmıyor ya. Bir tanesi de çıkmıyor ya. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Boğma yavru arkadaşlar. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel kızım, gel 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 gel. Lan niye kalktınız? İnseniz oraya. Yanı yem dolu. Bir tane kuş gitmiyor oraya. Gel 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 gel. Gel oğlum, gel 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 gel. Gel gel gel. Heh. İnin oğlum oraya. Aferin size ha. Süpersiniz. Heh. Gel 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 gel. Gel kızım, gel gel gel. Yetişemem ki kepçeye mepçeye, hiçbir şeye yetişemem. Çok kötü yerde duruyor hayvan. Gel gel gel. Ben şu yemi alıyorum arkadaşlar. Devam edeceğim. Evet arkadaşlar, bayağı kuş bizi uğraştırdıktan sonra demeye kalmadı. Bak bak ya, martıya bak.
Yürü. Aha kaçak geldi. Bir tane daha geldi. Gel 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 gel. Arkadaşlar uğraşıyoruz uğraşıyoruz bir türlü inmiyor. Kara kanat gibi bir şey ama bu. Ne olduğu belli değil ha. Posta desem posta değil. Vallahi. Bak orada. Bizim Fırat abinin kuşu da olabilir, bilmiyorum. Bakalım. Bir gelse kuşların arasına sokulsa. Kuşların arasına sokulmuyor. Bak geldi. Burada. Bu da kara kanat. Vallahi. Ama posta değil arkadaşlar. Bango da değil. Kuş. Bak burada. Kuşların arasına bir sokulsa. Heh. Kuşların arasına sokul oğlum. Hadi. Kuşları indirmemek lazım ki. Heh. Benim postalar yüzünden inmedi biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Postalar bir aldı çat çata. Onu da o yana attılar. Sonra baktım ki kamera kapanmış, haberim yok. Bak orada geziyor hayvan. Hala. Bakalım gelirse ne hala. Şimdi de arkadaşlar hünkârimiz nerede? Hünkârimiz burada. Hünkârimizi bir göstereyim arkadaşlar. Kanadını bağladım. Gel bakayım oğlum. İşte. Boğma hünkârimiz arkadaşlar. Saltanat mı diyorlar? Ne diyorlar bunlara ya? Ama kara olan. O kadar sıcak ki hava. Elim şu an terliyor leş gibi. Çok güzel maşallah. Allah nazardan saklasın. Neyse dur. Şu diğerine bakalım da. Onu da alırsak en azından daha iyi olacak arkadaşlar. Nereye gitti hayvan? Aa burada bak. Burada. Kalksanıza be oğlum be.
Nereye gitti hayvan? Abi çok uzun uçuyor hayvan ya. Acaba oradan birilerinin kuşu mu? Bir şey anlamadım ama hayvan buraya geldi. Yani sıktı, anladın mı? Kendi kendine geldi. Dedim indi bu hayvan. Sonra baktım pas geçti. Daha gidiyor. Filocuların kuşu da olabilir büyük ihtimalle. Bu arada arkadaşlar kümese veba geldi. Hem de öyle böyle değil yani. Öyle bir veba geldi ki akıllara ziyan. Hem de neyden geldi biliyor musunuz mu? O değil de hakikaten göremedim ha. Kırmızı baska var ya. Nerede o? O burada mı hala? Burada yok. Orada da yok. Şu an kırmızı baska kayıp. Ana. Kırmızı baskaya ne oldu lan? Onu da mı dışarıda unuttuk acaba? Büyük ihtimalle dışarıda unuttuk arkadaşlar onu da. Buradan birileri yedi o kuşu. %100 yani. Dur bakalım ne olacak? Bir hep beraber göreceğiz. Şu da dışarıda kalmıştı. Sabuni var ya arkadaşlar, bizim açık sabuni. Ne diyorsunuz? Muz mu diyorsunuz? Sarı kalemli mi diyorsunuz? Ne diyorsunuz? O da eser geçirdi. Bak bu yavru da eser geçirdi. Bunun kanatlarını makazladım. Bu atlattı artık yani. Bitmiş vaziyette bu şekil eser sarıyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Yani hastalığın darbesi. Ama haddinden fazla kelebek attım arkadaşlar. Hazır oyundaki bayağı bir kuşumu ne yazık ki çöpe attım. Hiçbir şey anlamadım ya. Bak şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. Şurada olan gerdanlı şuna benzeyen hafif süslümsü, onu attım burada. Ondan sonra burada yavruda yatan vardı. O gitti. Bakayım başka. Bir tane Arap erkeğimiz gitti. Çırak'tan gelen, yani bunun kardeşi gitti. Manisa'dan gelenlerden gitti. Tip yavrulardan aşağı yukarı 6 tane attım arkadaşlar. Full hepsi karaşallı. Yani şunun kardeşleri gitti. Bak şunun. Şu tipin 6 tane kardeşini çöpe attım arkadaşlar. Şaka değil, gerçek, tamı tamına 6 tane arkadaşlar. Şu tipin aynısı yavru. Yani hepsini ebatına söyleyeyim sana, yeme düşmek üzere. Yani şu. Aa bak. Bak bir tane de arabam gitti. Al. Hastalık yanındaki kardeşine vurmuş, ona vurmamış. Bak. Bak bak ne hale gelmiş, görüyor musunuz? Al işte. Yavrulara da vuruyor. Yazık oldu ya. Vallahi billahi yazık oldu arkadaşlar ya.
Ah be güzelim be, ah be. Dişi yavru bir de. Güneş mi çarptı buna bilmiyorum da. Bu hastalıktan değil ama büyük ihtimalle. Bu kuş hastalıktan değil. Güneş vurmuş bunu. Orada susuz kaldı. Ya yürü git yabani ya. Başımız dertten kurtulmuyor hastalıktan. Bir de seninle uğraşmayalım Allah için ya. Şuna bak. Çok kötü oldu arkadaşlar. Vallahi moralim bozuldu. Videoma burada son veriyorum.